Merhaba arkadaşlar, Motologer'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber A2 otomatik motosiklet ehliyetlerinde sıklıkla kullanılan RKS firmasının üretmiş olduğu rks Freccia 150 motosikletin araç bilgisi aşamasını, yani sizlerin tabiriyle sözlü sınav aşamasını inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, sınav komisyonumuz kimliğimizi ve sınav giriş belgemizi kontrol ettikten sonra sistemin bizi tanıyabilmesi için bir fotoğrafımızı çekip sisteme yükleyecek. Sisteme yükledikten sonra bizden aracımızı tanıtmamızı isteyecek. Aracımızı tanıtırken gaz kolumuz, ön frenimiz, ön fren üst merkezi, içerisinde hidrolik sıvısı var. Seviyesini buradan kontrol ediyoruz. Eksikse buradan tamamlıyoruz. Kill switch'imiz, acil durumlarda motoru durdurmak için kullanıyoruz. Dörtlü ikaz düğmemiz, marş düğmemiz. Marş düğmemizi mutlaka frenle birlikte kullanıyoruz. Aksi takdirde çalışmayacaktır. Sol kütüğe geçtiğimizde sağ sinyalimiz ortaya basarak kapatıyoruz. Sol sinyalimiz yine ortaya basarak kapatıyoruz. Kornamız, kısa farımız, uzun farımız, selektör tuşumuz, arka frenimiz, arka fren üst merkezimiz. İçerisinde hidrolik sıvısı var. Seviyesini buradan kontrol ediyoruz. Eksikse buradan tamamlıyoruz. Kadrana geçtiğimizde immobilizer göstergemiz, uzun far göstergemiz, ABS ikaz lambamız, sol sinyal göstergemiz, sağ sinyal göstergemiz ve motor ikaz lambamız. Şu iki gösterge bizim motosikletimizde yok. Göstergemizde olsa da motorumuzda bu özellikler yok. Avrupa modellerine koymuşlar. Türkiye'deki modellerde mevcut değil. Hemen burada yakıt göstergemiz. Komisyonumuz bazen yakıtımızın miktarını sorabiliyor bize. Yakıtımızın miktarını sorduğunda yarım depo, yarım deponun üzerinde, tama yakın şeklinde cevaplar verebiliriz. Çizgileri saymanıza gerek yok. 1, 2, 3 şeklinde saymıyoruz. Burada bir saatimiz var. Devir saatimiz. Şurada devir saatindeki siyah kısımlar kırmızı olursa tehlikeli olduğunu gösteriyor bize. Burada hararet göstergemiz yine aynı şekilde siyah kısım kırmızı olursa artık aracımızın çok ısındığını ve tehlike olduğunu gösteriyor. Şurada dış ortam ısısı göstergesi. Şu anda dış ortamın ısısı 29 derece. Burada anlık kilometre bölü saat göstergemiz. Hemen sağ alt tarafta aracımızın fabrikadan çıktığından beri toplam yapmış olduğu kilometre. Sol tarafta ise aracımızın sıfırlanabilir kilometresi trip göstergesi. Sıfırlanabilir kilometreyi araçlarımızda yakıt takibi ve bakım takibi amacıyla kullanıyoruz. Aracımızın benzinini buradan koyuyoruz.
Akümüz selemizin altında. Kontağımızı açarken motorumuzun yanına ilk yaklaştığımızda şöyle ışıklar kapalı vaziyette kontağımız bizi karşılıyor. Eğer anahtarımız motorumuzda veya yakınımızdaysa şuraya bir defa basıp bırakıyoruz. Mavi ışıklar yandıktan sonra kontak açmak için şuraya, yakıt deposunu açmak içinse buraya getirip bastırıyoruz. Kontağı açtığımızda tekrar bastırmamıza ihtiyaç yok. Kontağımız açılmış oluyor. Şu tarafta gidonu kilitlemek için gidonu tam sağa veya tam sola çevirdikten sonra en sağa çevirerek gidonumuzu kilitleyebiliyoruz. Aracımızın sağ tarafına geçtiğimizde radyatörümüz bizi karşılıyor. Aracımızın soğutma sıvısı burada. Soğutma sıvısını tamamen değiştirmek istiyorsak buradan değiştiriyoruz. Miktarını kontrol etmek istiyorsak hemen sağ marşpiyerin kenarındaki girintiden miktarını kontrol edebiliyoruz. Eksikse paspasın altından tamamlıyoruz. Yine radyatörümüzle egzozumuzun arasında bir yağ çubuğumuz var. Aracımızı orta sehpaya aldıktan sonra kontağı kapatıp birkaç dakika bekletip yağ çubuğunu çıkarıp temizliyoruz. Tekrar takıp çıkardığımızda maksimum ve minimum değerler arasında olması gerekiyor. Eğer eksikse yine buradan tamamlıyoruz. Aracımıza binmeden önce mutlaka lastiklerimizi kontrol ediyoruz. Bazen bize komisyonumuz hiçbir şey söylemezken bazen de şu anda yola çıkacağız, neyi kontrol etmemiz, ne yapmamız lazım şeklinde sorabiliyor. Lastiklerimizi kontrol ederken motorumuzun yan ayakta olması gerekiyor. Yan ayağı aldıktan sonra motorun sağına geçip janttan bastırarak lastik hava basınçlarını kontrol edebiliyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken konu, bazen şu sıbap tam aşağıya denk gelebiliyor. Aşağıdaysa eğer bunun üzerine basmayıp sağından veya solundan kontrol ediyoruz. Bunların dipleri kauçuk olduğu için kontrol esnasında ayağımızla basarsak içerisindeki hava boşalacaktır. Araç lastik basıncını kontrol edemiyor olarak değerlendiriliriz. Motosikletimiz 150 cc otomatik vites, sıvı soğutmalı RKS Freccia 150. Hepinize güvenli sürüşler diliyorum. Sınavda başarılar diliyorum arkadaşlar.